Sevgili Cumhuriyet TV izleyicileri, herkese merhaba. Suriye'de El-Kaide bağlantılı Heyet Tahrir Eş-Şam'ın başını çektiği muhalif gruplar Esad rejimi güçlerine karşı büyük çaplı bir operasyon başlattı. Peki bölgede ne gibi gelişmeler yaşanıyor? Detayları dış politika analisti Aydın Sezer'den dinleyeceğiz. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi iki gündür sürüyor çatışmalar. Muhalifler de belirli bir alanı ele geçirmiş durumdalar. Peki neler yaşanıyor şu anda Halep civarında?
Şimdi siz de belirttiniz, HTŞ önderliğindeki gruplar ifadesini kullanmak daha doğru olacak.
Hı hı.
Bu arada tabii HTŞ'nin 31 Ağustos 2018'den beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından terör örgütleri listesine alınmış bir örgüt olduğunu hatırda tutalım.
HTŞ. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bu örgüt zaten Birleşmiş Milletler'in 2254 sayılı Güvenlik Konseyi kararında da terörist gruplar arasında yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi HTŞ'ye destek veren Suriye Milli Ordusu'na bağlı unsurlar olduğu da açık bilgiler, açık medyada yer alan bilgilerde, açık kaynaklarda belirtiliyor. Burada şu hususun altını çizmemiz gerekiyor. Türkiye'nin evet Suriye Milli Ordusu'yla ilişkileri oldukça iyi düzeyde, eğitim desteği de söz konusu.
Hı hı.
Ancak bizim Esad'la barış çabamızdan sonra bu grupların bazıları İdlib'de, Suriye'de Türkiye aleyhine gösterilerde de bulunmuşlardı. Dolayısıyla bunların bir bölümünün HTŞ unsurlarıyla birlikte hareket etmekte olduklarını da kaydedelim.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu saldırıların arkasında tam olarak Türkiye'nin olup olmadığı konusunda, ki Türk tarafı bu konuda net bir açıklama yaptı. Türkiye'nin bu saldırıların arkasında olmadığını belirtti, bunu biliyoruz. Ancak yabancı kaynaklarda, özellikle Rusya kaynaklarında yine de Türkiye'yi suçlayıcı ifadeler gözüküyor. Dolayısıyla bu belirsizlik durumu haricinde bu güçler Halep'e, Halep'in varoşlarına, hatta üniversite binasına saldıracak kadar yakınlaştılar.
Hı hı. Hı hı.
Suriye ordusu da Rusya'nın desteğiyle zaman zaman cevap veriyor. Dolayısıyla çatışmalar yoğun bir şekilde sürüyor.
Hı hı.
Özellikle bizim kontrolümüzde ve açık olması gereken M4 karayoluyla ilgili de sıkıntılı bir süreç söz konusu, yolun trafiğe kapanması gibi.
Hı hı.
Şunu vurgulamak istiyorum. Şu an itibariyle bölgeden net bir şekilde açık bilgiler, doğru bilgiler almakta güçlük çekiyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle hem Suriye medyasına, Esad medyasına hem de yabancı kaynaklara ama daha çok da sosyal medyadaki HTŞ ve yandaşlarının verdiği bilgilere atfen bir değerlendirme yapabiliyoruz.
Hı hı. Şimdi terör örgütü HTŞ'nin Halep'in 1 kilometre ötesine kadar geldiği söyleniyor. Peki süreç böyle devam ederse bölgedeki güç değişimi nasıl değişebilir sizce?
Şimdi Rusya son 24 saatten beri bu konuda net bir açıklama yapmadı.
Hı hı.
Bugüne kadarki benzeri saldırılarda saldırı olur olmaz Rus Hava Kuvvetleri ve Esad'ın ordusu derhal karşılık verirdi. Oldukça sert bir karşılık da verirdi.
Hı hı.
Zaten öncelikle şunu da ifade edelim ki şu anda Suriye'de cereyan eden olayların arka planında bölgedeki İran unsurlarının, Hizbullah'ın yarattığı bir güç boşluğu da söz konusu.
Hı hı.
Özellikle Lübnan-İsrail gerginliğinde Suriye'den bir takım kuvvetlerin çekilerek bölgeye sevk edildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla bu güç boşluğunu fırsat bilen HTŞ'nin ve beraber hareket eden grupların bunu fırsata çevirdiklerini söylememiz gerekiyor. Şimdi ben bugünden itibaren saldırıların aynı şiddette devam etmesi durumda, bu zayıf da olsa bir olasılık, Halep'in tekrar ciddi bir şehir savaşına sahne olacağını söyleyebiliriz. Ancak ben şu andan itibaren Esad güçlerinin Rusya'nın da bölgedeki desteğini artırarak bu saldırıları bertaraf edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak sahadaki gelişmeler konusunda tabii net bir öngörüde bulunmak oldukça güç. Özellikle bu saldırının zamanlaması, Lübnan Meclis Başkanı Nebil Berri'nin patronajında yürütülen İsrail-Hizbullah Barış Anlaşması'ndan hemen sonra başladı. Buna dikkat çekmek gerekiyor. Suriye bölgesi aynı zamanda İsrail'in başından beri hedef tahtası.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki İran etkinliğinin azaltılması ya da kırılmasına yönelik İsrail'in uzun süreden beri saldırılar yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla HTŞ'nin arkasında İsrail ve veya batılı istihbarat örgütlerinin güçlerinin yer aldığını tahmin etmek güç olmayacak.
Hı hı. Kuzey sınırındaki güvenlik için değil mi?
Zaten Pardon, alamadım sorunuzu.
Şöyle araya girdim ama açıklayıcı olsun istiyorum. İsrail'in Suriye üzerindeki temel planı kuzey sınırını güvenceye almak istiyor sanırım.
Evet, evet ve Hizbullah'a yönelik, Lübnan'a yönelik İran etkisini kırmaya, silah sevkiyatını durdurmaya yönelik bir hamle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten bu belirttiğim hususlarla ilgili olarak İran Dışişleri Bakanlığı da benzeri bir açıklama yaptı. Bölge dışı ve bölge dışı güçleri ve Batı'yı hedef gösterdi. Hatta Astana sürecine atıfta da bulunarak bölgenin kontrolü ya da barışın korunmasıyla ilgili sorumluluğun da Astana süreci dolayısıyla Türkiye'de olduğuna da atıf yaptı.
Hı hı.
Bu birinci konu. İkinci bir konu da biz uzun süreden beri Rus kaynaklarından takip ettiğimiz kadarıyla Ukrayna'nın bölgedeki HTŞ unsurlarıyla temas içinde olduğunu, hatta onlara askeri drone anlamında eğitimler verdiğini biliyoruz.
Hı
Buranın bu desteğin amacının da Rusya'ya karşı Suriye'de yeni bir cephe ya da Rusya'nın altyapısına yönelik bir saldırı planlaması olduğunu da biliyoruz. Bu konu Rusya medyasında oldukça yaygın bir şekilde işleniyor, ele alınıyor. Dolayısıyla belki Rusya'nın son 24 saattir sessizliğini de bölgede tam olarak neyin olup bittiğini araştırmaya yönelik bir inceleme süreci olarak da yorumlayabiliriz. Ama burada şunu vurgulamamız gerekiyor. Türkiye bu saldırıların arkasında doğrudan yer almasa bile, ki Türkiye'den yapılan açıklamalar bu yönde. Hatta Türkiye bu saldırıların büyümeyeceğini de öngörüyor. Yani Halep Savaşı'nın da Halep şehri içindeki savaşı da pek olası görmüyor. Ama bizim Astana süreciyle birlikte 2017'den beri, 2017 Mayıs ayından beri İdlib çatışmasızlık bölgesindeki barışın korunmasına ve teröristlerle ılımlı Suriye silahlı muhaliflerini birbirinden ayırmak gibi bir görevimiz olduğunu hatırda tuttuğumuzda bölgedeki gelişmelerden Türkiye'nin dolaylı da olsa sorumlu olduğu anlamına geliyor.
hı. Hı hı.
Tahmin ediyorum Rusya'da bu konu üzerinde duracak önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla Türkiye'nin de açıkçası ciddi olarak etkileneceği bir süreç.
Hı hı.
Zira savaş şiddetlenirse Türkiye'ye yönelik göç hareketlerinin daha da artacağını söyleyebiliriz.
Hı.
Zaten Halep varoşlarına kadarki yerlerde tahliye edilen ya da bölgeyi terk eden sivillerin önemli bir bölümü hem İdlib'e dönüyor, HTŞ ya da İdlib'deki unsurlara yakınlıkları ya da akrabalık ilişkileri dolayısıyla bir bölümü de Şam'a gidiyor rejime olan yakınlıkları dolayısıyla.
Hı hı.
Bu nedenle bir göç hareketi olması Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Bir de tabii Türkiye'yi asıl ilgilendiren konu İdlib'de bulunan kuvvetlerimizle alakalı.
Evet, evet.
Barış gücü bağlamında bulunduğumuzu söyledim. Hatta oradaki birliklerimizin güvenliğinden de Rusya askeri polisi sorumlu. Bu arada onu ifade edelim. Ancak bu sorumluluk 2020'de yaşadığımız o talihsiz olay, yani bir gecede 36 şehit verdiğimiz olayın da engellenmesi ya da önlenmesine yönelik bir sonuç üretmedi.
Evet.
Bunu da hatırda tutmak gerekiyor.
Yani Mehmetçik orada yine de bir tehlike altında.
Evet, maalesef ciddi bir tehlike altında. Sadece teröristlerden ya da HTŞ'den kaynaklanan değil ya da kaynaklanması muhtemel saldırılardan değil, rejimin, Suriye ordusunun ve veya Rus güçlerinin yapacağı saldırılar dolayısıyla.
Hı hı. Hı hı. Peki Aydın Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz son notlar, son doneler varsa onları da alabilirim sizden.
Kolay gelsin. Türkiye'nin bu konuda çok net açıklamalar yapması gerekiyor.
Hı hı, hı hı,
Öncelikle onun altını çizelim. Yine dediğim gibi bizim Suriye Milli Ordusu'yla yakın ilişkilerimiz bizi bu süreçte hedef tahtasına koyma potansiyeli ya da
hı hı, hı hı,
ihtimali taşıyor. Bir de tabii şurada işaret etmek gerekiyor. Özellikle yandaş tabir ettiğimiz medyada ve bazı sosyal medya hesaplarında Halep'e yönelik bir harekat başlatıldığını ve bu konuda Türkiye'nin faaliyetlerine övgüler düzüldüğüne yönelik de haberler ve yorumlara yer veriliyor.
hı hı,
Bunlar açık söylemek gerekirse doğru şeyler değil, Türkiye'yi sıkıntıya sokabilecek gelişmeler diye de ilave etmek istiyorum.
hı hı. Erdoğan ve Esad'ın ilişkileri de bölgede yaşanacak gelişmelere bağlı sanırım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir talep iletilmişti Esad'a.
Evet.
İki ülke arasındaki buzları eritmek ve görüşmek adına. Sanıyorum bu bölgede yaşanacak son gelişmelerde o görüşmenin olup olmayacağı konusunda belirleyici bir unsur olacak.
Kuşkusuz hızlandırabilir de, bu arada onu belirtelim. Türkiye'nin takınacağı tavıra göre hızlanabilir de.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Esad sahadaki gelişmelerde Türkiye'yi sorumlu tutacak mı, tutmayacak mı, suçlayacak mı, suçlamayacak mı? Buna da bakmak lazım.
Peki Aydın Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İyi günler.
Evet sevgili Cumhuriyet TV izleyicileri, dış politika analisti Aydın Sezer konuğumuzdu. Halep'te yaşanan son gelişmeleri konuştuk ancak elimizde çok fazla bilgi yok ne yazık ki. İlerleyen günlerde yeni bilgiler bizlere ulaştıkça bu ekranlardan sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ancak şimdilik burada noktalayalım. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere.